Aynı karakterde insanlar değiliz. Hepimizin üzüntüsünü yaşama şekli farklı. Ve şunu da unutmayın, ben ölüm nedir bilen bir insanım. Birini kaybetmek nedir bilen bir insanım. Ben annemi kaybettim. Yani siz kimi nereden vurmaya çalışıyorsunuz? Bana D M'den yazmışlar. Öl, geber. Evet, ben bir gün öleceğim. Ben de bir gün öleceğim. Ama siz bu dünyaya çivi çakmayacaksınız. Umarım Allah hiçbirinizin başına vermez. Rabbim sevdiklerinize uzun ömürler versin. Beni anlamanızı hiçbir şekilde istemem. Ama gerçekten yapmayın. İkinci yapış, yapışınız bana ne olur artık yapmayın. Anladınız mı bilmiyorum. Yine alıp konuyu nerelere çekeceksiniz orasını da bilmiyorum. Ama benim vicdanım rahat. Ben elimden gelen her şeyi yaptım. Yapmaya her zaman devam edeceğim. Dediğim gibi bir ayağım İstanbul'daysa diğer ayağım Erzurum'da. Enes'in kardeşlerinin, yakın arkadaşlarının her zaman yanındayım. Yanında olmaya devam edeceğim. Rica ediyorum. İnsanların dışına bakarak içini tahmin etmeye çalışmayın. Başka bir şey istemiyorum. Benim makyaj yapmam, benim tebessüm etmem, benim dışarı çıkmam dediğim gibi beni kötü bir insan yapmaz. Bir şeyi unuttuğum anlamına da gelmez. Ne olur kendinize gelin. Ve benim üzüntülerimi akım yapmaktan vazgeçin. Anneme kadar katıyorsunuz, yapmayın. Beni artık annemden vurmaktan da vazgeçin. Şimdi biraz yorumları açacağım. Eren nereden açılıyor yorumlar? Ha, son olarak Eren demişken. Eren'le story atıyorum.
Gelip siz sevgilisiniz. İşte siz şunu bunu yapıyorsunuz. Falan filan yazıyorsunuz. Arkadaşlar, Enes benim, Eren benim, yarın da yanımda görebileceğiniz bir insan. Eren benim kardeşim. Bunu unutmayın. Bunu rica ediyorum, unutmayın. Şimdi yorumları açtım. Sebebi üç tane insan da çıksa beni anlayacak üç tane insanın çıkmasını istiyorum. Ben gerçekten boşuna konuşmuş olmak istemiyorum. Ne olur anlamaya çalışın. Kendinizi birazcık insanların yerine koymaya çalışın. Biz eğer intihar etmeyeceksek, oturup ecelimizin gelmesini bekleyeceksek biz yaşamak zorundayız. Gerek birileri için, gerek birilerine söz verdiğimiz için yaşamak zorundayız. Ben babam için yaşamak zorundayım. Ben anneme verdiğim sözler için yaşamak zorundayım. Bu konular hakkında hiç konuşmamıştım sizinle. Ama beni artık öyle bir raddeye getirdiniz ki konuşmak zorunda kaldım. Sadece bunlarla kalmıyor. Tehdit mesajları da alıyorum D M'den. Seni öldüreceğiz. Kimi neyle tehdit ediyorsun sen? Oradan bakınca gerçekten ölümden korkacak bir insan, insan mı kaldı yani senin karşında? Eren'e mesaj atıyorlar. Seni öldüreceğiz. Uzak dur Öznur'dan. Bak belki Buse bunu söylediğim için bana kızacak ama Buse'ye yazmışlar, arabayla seni ezeceğiz. Kızla buluştuk, dertleştik. Kenardan arabalar geçiyor, korkuyor yani. O denli psikolojisini bozmuşsunuz. Gerçekten hakkınız olduğunu düşünüyor musunuz bunu? Hakkınız mı yani? Hepinizi çok seviyorum. Beni burada gerçekten çoğul konuşmam. Çoğul konuşmuyorum. Ben bu yayını gelen bu D M'lerden dolayı açtım. Çünkü gerçekten insanlar anlamıyor.